Merhabalar herkese, ben Eda Vendik. Bugün sizlere şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben tek tek videolarımda hangi program ne işe yarıyor, ne için kullanabilirsiniz bunları sizinle paylaşıyorum. Biliyorsunuz Healy'nin bir pembe app uygulaması var, bir de mavi app uygulaması var. Benim paylaştığım şeyler zaten pembe app'in içerisinde olan bütün program grubunu sizler için paylaşıyorum. Yani içerisinde ne var? Mesela altın döngü tüm modüller. Modül modül böyle paylaşımlarını gidiyorum. Fakat şunu söylemek istiyorum ki size, zaten bir gün içerisinde en fazla kendinize 4 tane program çalışabiliyorsunuz. Ve şu uyarıyı ısrarla yapıyorum. Lütfen 1 saat ara verin programlar arasında. Niye? Çünkü işte beden bunu sindirsin diye ve mutlaka su için ki size olan işte etkileri daha da çoğalsın diye. Şimdi günde 4 tane program. Bu 4 programın ne olacağını ben söyleyemem. Niye? Çünkü siz kendinize göre, bedeninize göre, yani bedeniniz neyi seçiyorsa bu 4 programı çalışın. Yani o gün mesela dengeye mi ihtiyacınız var? Denge çalışın. İşte bağırsaklarınızda mı sorun var? Kalın bağırsak ya da ince bağırsak çalışın. Ya da herhangi bir sorununuz geçene kadar çalışın. Mesela bir fobiniz varsa bu fobiyi bırakmakta zorlanıyorsanız bırakma çalışın. Ve şunu da özetle uyarı yapıyorum. Bırakmayı bugün çalıştıysanız tamam, yeterli. Aynı gün ikinci defa aynı programı çalışmanın bir katkısı yok. Ertesi gün yine bırakma çalış. Yani sorun düzelene kadar çalışabilirsin. Fakat ben burada şunu çalış, bunu çalış gibi size hani önerilerde zaten hani açıklamalarda bulunuyorum ama sizin hangi sorununuz içerisinde yani hangi sorun içindesiniz bunu bilmediğim için size diyemem ki ya hani şunu kullanın diye. Ben içeriklerini açıklıyorum. Bu içeriklere yani sana hangisi uygun? Sen bunu seç ve bunu kullan, bunu aç, bunu kullan. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Dediğim gibi bir günde ben kendime en fazla maksimumda 4 tane program uygulayabilirim. Birer saat ara, su içmeyi hatırlıyoruz. Ve benim neye ihtiyacım varsa, bedenim bugün neye ihtiyacım var, bedenim bana yolu göster, bana hangisi iyi gelecek? Bir sorunuz olmasına gerek yok. Sorun bedeninize, bedenim bugün benim neye ihtiyacım var diye bunu çalışın. Veya eliniz bir programa mı gitti, onu çalışın. Veya belli spesifik bir şey mi var, onu çalışın. Ya da hani bana sorun yine. Fakat yani bedeniniz daha iyi bilir. Neyi çalışacağınızı çok daha iyi bilir. Hani ben size bir program şeklinde hani yazıp da şunu şunu çalış diyemem. Aslında en iyi bedeniniz bilir. Yine de kafanızın karıştığı durumlarda tabii ki bana danışabilirsiniz. En iyi bedeniniz bilecektir. Ben zaten hepsini açıklıyorum. Tek tek hepsini açıklıyorum. O yüzden size uygun olanı açın ve kullanın. Sadece Uyarı olarak şunu yapıyorum ki Deep Cycle arkadaşlar, pembe app'teki Deep Cycle atasal temizlik olduğu için adından da anlaşıldığı gibi Deep Cycle, yani derin döngü. Şimdi derin temizlik yapıyor yani. Şimdi derin temizlik yaptığı için tutup da bu programı ilk başlayan birine sadece bunun için altı çiziyorum, bunun altını çiziyorum. Sadece Deep Cycle için, yani Healy'yi yeni almış bir insan ne zaman kendini hazır hissederse o zaman Deep Cycle programını kullanmalı. Niye? Çünkü derin bir temizlik yapıyor. Böyle atasal temizlik yapıyor, derin bir temizlik yapıyor. O derin temizliğe herkes hazır olmayabilir. O yüzden ne zaman hazırsanız lütfen o zaman Deep Cycle'ı çalışın. Ve Deep Cycle çalışıyorsanız da şu da özel bir not. Lütfen Deep Cycle'a başladığınız zaman, evet bunun özel bir programı var. Bunu benden talep edebilirsiniz. Deep Cycle'ın özel bir çalışma takvimi var. Ve Healy'ye başlayanların da ilk özel bir çalışma takvimi var. Eğer Healy'ye yeni başladıysan, nereden başlayacağını bilmiyorsan bu konuda da sana bir program verebilirim. Ve Deep Cycle konusunda da sana bir program verebilirim. Fakat ne zaman hazırsan lütfen o zaman başla. Ve şunun altını çiziyorum. Deep Cycle kullanırken pembe app'ten başka bir program çalışmıyoruz. Ve şunun yine altını çiziyorum. Az önce ne dedim? Pembe app dedim. Hep şu sorular geliyor. Mavi app'ten çalışabilir miyiz? Evet, tabii ki mavi app'ten çalışabilirsiniz. Fakat eğer Deep Cycle'a başladıysan arkadaşım, pembe app'ten başka program çalışma. Umarım netleşmiştir bir şeyler. Ben bir şeylerin bugün netleşmesini seçtim siz kullanıcılar için. Bu uyarılarımı dikkate alırsanız sevinirim. Ve böyle anlamadığınız bir nokta olursa tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Bunun haricinde de yine sorularınızı bana sorabilirsiniz. Ben içerik videolarımı atmaya devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Mutlu akşamlar.